Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel şampiyonluk turnuvası oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun yani kötü filan, bebek oyunu gibi gözükse bile çok güzel bir oyun. Bebek oyunu filan değil. Ben bu oyunda 2 gün önce başladım. Yani bugün ikinci gün oluyor. Dün birinciydi. Ben de oyunda bunlar var. Bu arada bu şey, niye sana iki tane Kaptan Amerika, Vinos, Wilson diye karakterler var iki tane. Çünkü bakın burada da var. Çünkü bu oyunda bakın Kaptan Amerika'nın altında bir tane yıldız var. Öbüründe iki. Yani bir tanesi bir yıldız veriyor. Yani çıkıyor kutudan. Kutu değil, mücevher. Hatta birazdan size de göstereceğim. Öbürü de bir daha çıkıyor ve bunlar yani yükseltince değişmiyor. Güçleri falan şey yapıyor. Şu an bende bir yıldızlı Kaptan Amerika varken ama iki yıldızlı çıktı. Yani iki yıldız daha güçlü oluyor. Wilson da öyle. Bakın bir yıldızlı 137, öbürü iki yıldızlı 173. Neyse. Bundaki kutu açma şeyini göstereyim. Şurada şeye girelim. Arkadaşlar bekleyin. Tıp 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 tıp. Bekliyoruz arkadaşlar. Girdim bakayım. Girmiş. Ha bakın şurada al yazıyor. Burada bakın şurada bir tane al yazısına bastık. Mücevher geldi. Bakın şurada gösteriyor. İşte onu alıyorsunuz. Şuradaki bakın şeye koyuyorsunuz yazının altına. Burada şey dönüyor. Bu yeşil olan güçlendirme falan veriyor arkadaşlar. Enerjimizi yükseltiyor. Yani oyun oynarken enerjimiz de bitecek. Bize şu an altın verdi. 750 altın. Altında da sadece karakter yükseltebiliyoruz. Savaşçılar yükselt diyoruz. Ha ben şu, birkaç savaş, ben hatta Marvel'ı 7-8 yaşımda izliyordum. Şimdi izlemeyi bıraktım. Bütün karakterlerin adını unuttum. Tek Hulk, Kadın Hulk, sondan Hulk, Hulk veya Hulk. İkisinden biri kötü. Hulk iyi, Hulk kötü arkadaşlar. Kötü Hulk, kötü Hulk iyi. Sonra kız Hulk. Dişi Hulk yazıyor ama. Burada değil. Aşağılardadır o. Neyse arkadaşlar, Spider-Man, siyah Spider-Man, Venom, Kaptan Amerika, Kara Panter. Onları biliyorum da şu 3 yıldız olanı bilmiyorum. Öbürlerinin hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben şuna basayım da yükselteyim. Yükselt.
Fullledim sanırım. Yok, yükseltme şey yok. Şöyle rütbe yükseltme. Bir tane bundan lazım. İki tane de bundan lazım. Bunu da ben <laughs> bilmiyorum. Daha 2 gün önce başladığım için de bayağı şey biliyorum. Tamam. Z'ye dönelim. Geri tuşu. Şurada bir şey var. Ona basalım. Bakın bir yazıyor. Ne var acaba? Deli Recep. Öyle bir şey. Ne var acaba? Deli Recep. Öyle bir şey var arkadaşlar. Ne dersin? Öyle bir söz de değil. Söz mü diyeyim? Atasözü mü diyeyim? Laf mı diyeyim? Fıkra mı diyeyim? Ne diyeyim ben de bilmiyorum. Bilenler zaten herkes biliyor arkadaşlar. Bu arada hangi oyunu çekeyim onu yazın da Brawl Stars, PUBG hariç arkadaşlar. Geri kalan bütün oyunları arkadaşlar. PUBG ve Brawl Stars hariç bütün oyunları yazın. Girmiş. Hadi biz de bir iki tur atayım. Sonra şey yapacağım ama ben buradaydım. Ama şu an ben siz daha o bazılarınız oyunu anlamadığı için yani bazılarınız oynuyordur, bazılarınız oynamıyordur. İnsanlık hali illa bunu oynayacaksın yoksa seni öldürürüm diye bir şey yok. Bekleyin şimdi. Şurada çıksa basalım. Maceraya sonlandır. Takım seçimi. Aa, takım seçimi de varmış. Yeniden başlatalım. Arkadaşlar yeni başlangıç. İkide bir düşüyorum ben bu tabureden. Sandalye var da sandalyeye oturmak istemiyorum. Yumuşak sandalye de olsun. Ben de buraya oturacağım. Sandalye daha çok boyumu yükseltiyor. Hem siz burada diyelim şuna gitmek istiyorsunuz ama karakteriniz bir yıldız. Sakın ola ki iki yıldızlara gitmeyin. Bakın siz gidin. Bakın burada sizin seviyenizde. Yani kötü bir şey demiyorum ki ben. Yani diyelim sizin bir seviye karakteriniz var. Şuna gitmeyin. Altındaki kaç vuruyorsa sizin mesela 200 vuruyor. Bu 151 vuruyor. Bence buna gidin. Çünkü bu 181 vuruyor ve 2 yıldız. Yani siz daha çok vuruyorsunuz ama onun özel gücü daha kuvvetli oluyor. O yüzden ben bir yıldıza gitmek istemiyorum. Şurada ikili kutu var diyor, oraya gitmek istiyorum da. Neyse arkadaşlar ben şu şeye gideceğim. Şuraya gideceğim. Benim 3 yıldızlı, 2 yıldızlı, 1 yıldızlı karakterlerim var da yok. Ha, şimdi bakın bu karakterin adını arkadaşlar bakın. Şunu biliyorum. Adını unuttum ama izledim. Şu ne? Şu benim karakter siyah olan. Mobizan gel şuraya.
Heh. Bir 4 tur atalım. Bitsin. Şöyle girdi. Ya. Bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Oy düştüm. Neyse. 2 tur atayım o zaman, çıkayım arkadaşlar oyundan. Bu oyunun serisi de gelecek. Yani oyundaki bütün karakterleri alana kadar ya da oyunda canım sıkılana kadar, silene kadar bu oyunun serisini yapacağım. Ve Granny oynamamı isteyenler, bazı başka değişik Spider-Man oyunlar oynamamı isteyenler varsa yorumlara adını yazsın. Ben de oyunun adını, hangi ne oyun oynamamı istiyorsanız ben de onu yükleyip göstereyim size. Arkadaşlar. Bu arada o ulti falan atınca hareket edemiyoruz. Kazandık. O zaman kadın Hulk'a kadar geleyim. Şirek dolaşıyor. Aa, yükseltme geldi. Yükselteceğim şimdi arkadaşlar karakterimi. Bir dakika bekleyeceğiz. Ay. Ay neyse. Arkadaşlar. Tamam. Bakın. Karakter yükseltelim. Sonradan da öbür şeylere de geçeriz. Arkadaşlar güzel oynadım mı deminki turu? Oynamadım diyenler like atsın. Çok güzel oynadım diyenler like atsın. Yani çok kötü oynadın, böyle oynanmaz, ben daha iyi oynarım diyenler abone olsun. Ve diyelim ya güzel oynadın ama birazcık daha iyi oynayabilirdin diyenler de ikisini de yapsın arkadaşlar. İnsanlık hali. <laughs> Beğenmeyebilirsiniz de beğenebilirsiniz de. Şurada şampiyonlara giriyoruz. Bakın şurada. O kadar da biliyorsunuzdur yani. Ben çünkü bayağı savaş, bir tane böyle mesajlaşma yeri var. Oradan yani oyuna yeni başladığımda nereden savaşılıyor dedim. Adam da bana öğretti. Oyunda öğretiyordu. Ben oyunda geçe geçe görüyorum. Ben şurada yükselteyim karakterimi. 9099 999 78'e 70. Aha, 6 seviye yaptım karakterimi. Şimdi daha da güçlü. Adam madam. <laughs> Madam madam. Şimdi 5'te 6 yaptım. Şimdi 425 vuruyor. Daha eskiden daha azdı. Şimdi şuraya savaşa girelim. Girdim. Arkadaşlar.
Kadın Hulk'a kadar geleyim. Hatta mücadeleyi bitireyim. O zaman da videoyu da bitirdim. Oyuna da bitti. Oyunun serisi de gelecek. Bu oyunu ben bir 20 seri yaparım arkadaşlar. Hatta daha çok. Oyun bitene kadar. Ama bütün karakterleri çıkartamam. O kadar da değil. Çünkü karakter çıkınca bir daha çıkıyor. Dur, bunu hatırlayacak gibiyim. Gümüş. Evet arkadaşlar, bunu biliyorum. Bir tane neydi ya? Hani arkasında iki kılıç vardı. Bekleyin az. Söyleyeceğim bulursam. Onun şarkısında vardı arkadaşlar bu. Ben de Hulk seçtim. Hulk oynayacağım. Durun ya, hatırlayayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar unuttum. Hayda. Neyse, bir tane süper kahramanın filminde vardı bu. O yüzden oradan biliyorum bunu. Aha, başladı. Vuramadım, vuramadım. Ultinde vurma ama ya. Özel güç. Taş attım. Adım. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Hayırdır sen? Hayırdır sana birader. Keşke bunu seçmişeydim. Kadın Hulk'la bunu vs attırırdım. Neyse. Vay! Ya hak. Kingo. Hulk kazandı. Ama bu oyunda Hulk da var. Hulk da var. Hulk kötü olanı. Sonra Spider-Man var. Siyah Spider-Man var. Venom var. Bir sürü bütün süper kahramanlar var. Elsa filan hariç. <laughs> Aha, kadın Hulk. Kadın Hulk'a gidiyorum. Bir seviye kutumuz da burada. Hop. Bir seviye. Şimdi ben şu Hulk'umu canını yükselteceğim. 105 kaldı canı.
Heh, full. Fullledim. Tamamdır. Kadın Hulk vs dişi Hulk yazıyor arkadaşlar orada ya. Gördüyseniz videoyu geri alın. Orada at yazan yer var ya. Oyundaki adımız değil. Şimdiki Hulk işte. Görürsünüz orada dişi Hulk yazıyor. Bu hayvan mı? Affedersiniz de hayvan mı o? Kadın Hulk. Kadın yazabilirler. Sonradan yani bayan, hanımefendi, kız yazabilirler. Niye dişi? Neyse. Şimdi hangisi daha güçlü? Bu bir tane Hulk filmi değil de bir animasyon da değil. Bilmiyorum işte bir tane şey çekilmiş arkadaşlar Hulk'un filmi gibi, animasyon gibi. Ben bu kızı eğitiyorum. Kadın Hulk'u, ama o bana saldırıyor bu oyunda. Bye. Geliyorum. 8 canın gitti. Hop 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 hop. Hop. Sen oha ulti tekme vuruyor kafama. Bak bak bak. Bye bye. Kingo. Bir böyle ayağıyla yere şey yapıyor, sonra yer kırılıyor, taş alıp adamın kafasına atıyor. 8 canı gidiyor adamın da. Söyle. 8 yani bu oyunda çok. Gerçekte değil. <laughs> 8 TL. Poşet eskiden bedavaydı, şimdi 25 kuruş. Arkadaşlar biz büyüdüğümüzde, şu an ben küçüğüm, 10 yaşındayım yani. Bilmiyorum. Büyüdüğümüzde poşet 10 TL olur. Ekmek, bir ekmek 20 TL olur. Ekonomiyi kim düzeltecek? Lütfen bana söyleyin. Aha. Şimdi senin için bitti bunun işi. Arkadaşlar şimdi gelen adamı. Bu turda son tur olsun, sondan yeter. Bıktık. Ya bıktık ya. Şaka, bıkmadım da konuşmak çok beni yoruyor. Bir de son tur olacak bu. Korkma canlar kaç üzerinde patlama. Korkma üzerinde. Ne diyorum ben? Hah, başladım. Oy, düştüm, olamaz. Hayır, sen kime vuruyorsun? Bekle, düştüm. Arkadaşlar iyi oyun, şu anki turu iyi oynadın diyenler video like, yorumlara yazıp video like atsın. Kötü oynadın, ben daha iyi oynayayım diyenler videoya kötü kötü yazsın ve abone olsun. Hem yani iyi oynadın ama biraz daha iyi oynasaydın diyenler de ikisini de yapsın. Üçünü de hem yoruma yazsın hem like atsın, abone olsun da arkadaşlar.
Bakın. Bak. 5 saniyenizi alıyor. Aşağıdan abone ol tuşuna basın. Sonra like atı da basın. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yalan demiyorum. Çok mutlu edersiniz. Ne olur yapın. Arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Cidden fena mutlu edersiniz. Hani 5 saniyede bir kişiyi mutlu ediyorsunuz. Düşünün. Arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olun. Lütfen. Lütfen. Lütfen yani. Neyse. Sandık gelmiş arkadaşlar. Bir tane daha. Mücevher. Bir tane video çekeceğim. Adı Anne Telli. Menzili 5 metre. Onu bilenler de bilsin. Like atsın. Hepsini yapsın. Yapsın. Yok, kutu gelmemiş. Arkadaşlar. Kazıklandık. Aga be. Ha bir de Thor'u biliyor. Demir Adam'ı falan biliyor. Kadın Hulk'u biliyor. Hulk'u biliyor. Hulk'u biliyor. Sonradan Siyah Spider-Man, Spider-Man, Venom. Onları biliyorum. Daha bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yani maçtan sonra bir şey yapacağım ama yapmadıysam onu yorumlara yazın, öbür videoda yapayım. Yani bir 50 seri, 40 seri olacak da başka videolar da çekeceğim. Şu karakteri geliştireceğim de yükselt. X. Biri. Birini basayım 75. Öbürünü de basacağım. Hadi gelsin de basayım. Oh. Oh, karakter fena güçlendi. Arkadaşlar 6 seviyeyim. Bugünlük bu kadar olsun. Herkese dur. Şeyimi de açayım. Çıkayım oyundan. Free Fire oynamamı isteyenler de oyna yazın. Şaka oyna yazmak işte. Yorumlara yaz, oyna yazsın. Free Fire desinler. Free Fire. Bağırmasınlar. Çünkü anneniz sizi anne terliği döver. Dım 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 dım. Heh. Şöyle. Arkadaşlar o zaman herkese bay bay. Öyle. Bay bay arkadaşlar herkese. Bir dahaki videoda görüşürüz. Herkese good night.